Az önce video çekmek geldi ve video çekiyoruz.
Ama bu yılanı yemiş.
Efendim aşkım. Hmm, öpe.
Bu abla çok büyük ki resmi düşük.
Herkese boyayalım. Şöyle boyayalım burayı. <laughs>
Ee, şimdi ayaklarını çiz.
Şimdi bunları boyayacağız. Aşkım.
Ayağını, ayağını biraz.
İstiyorsan Hasan. Hasan. Sana ben bir tane defter vereyim, onun üstünde çizecek abi.
Ama, ama böyle çiz.
Al bunun üstünde çiz. Koy bunun üstüne.
Zaten, zaten bitti ki. Şu dersten.
Dur şunları da şunları da vereyim. Ah Hasan. Al şunları da bunları da çizersin. Hasan.
Ne?
Al bunları da.
Dur, şurası.
Al bunun üstünde çiz.
Zaten.
Önce anneden başlayalım. Annenin üstü. Ben de kendime bir tane kart alayım.
Ama burayı yırtıcı tamamlayacağım.
Al bunu da Hasan, bu çıkmıyor, girmiyor içine.
Ya hayır.
Al.
Bu tut, tut vardı.
Bunu daha başka olmayacak, girmiyor.
Ama ben yıldızı tamamen bitirdim. Ben yıldızı tamamen bitirdim.
Bakayım. Onun için açma ama hiç.
Evet.
Çünkü onun içinde hep ödevler falan var. Açacakları şu kağıtın üstüne dökeceğim. Sonra onlarla ben klaksiyon ne?
Nerede? O. O. Çizdiğim şey.
Burada yok Hasan senin çizdiğin şeyler.
Ben yıldızı tamamladım.
İşte yok, yıldız böyle olur aşkım.
Yıldızı tamamladım. Oh, bu şarkı. Ah. Ah. İşte.
O ne?
Ah. Ah.
Ona olmuyor, olmuyor. Ah.
Ama evet.
Bak yıldızım. Yok olmuyor aşkım.
Dur. Tut. Peki. Onun içine.
Al. Al. Bu çok içinde. Al kal ya kalemi de kalsın. Kalsın kalsın.
Ama sarı renk var. Ama sarı renk.
Renk. Hasan ama sen sonra boyarsın. Ucu var mı sarının? Var mı?
Ama açı. Boyu küçük. Evet.
Bu sefer ucunu biraz daha.
Tamam ya. Bu çok dursun, biraz daha keselim diyoruz. Elleme. Hemen şimdi kaybolacak.
Ah.
Elleme.
Çay borç.
Ah. Al.
Ah. Ama.
Hasan sarı istedin. Al sen sarı.
Ah. Var ama o, o orada bir tarafı da var.
Neyi? Tamam ben sarıyı versene kendi. Hemen.
Bak.
Hadi Hasan. Veriyor musun, vermiyor musun? Vermiyorsan ben de bunu kırmızı.
Yırtıcı boyut.
Uy, vermiyorsan ben de bunu kırmızıya boyarım.
Evet, tırın tırın yapıyor.
Dur Hasan.
Evet, şimdi makinesini yap.
Sarı.
Ne vardı?
Aldım aldım.
Aa, bunun içine etleri koydum. Aç. Ezeli bir şey seçelim. Bu da rumlar canı. Ama indirim iyice biraz. Bu sefer uzatalım.
Bakın işte parmağımız açılıyor. Hello my, hello my.
Ama ama bu da bu da üretilmiş tartışma yapıyor.
Tamam aşkım.
Ama öyle değil mi? Bu da birazcık büyük olacak.
Ama al bunu da. Yaptım hepsi. Al. Üretilmiş çalışma. Bu değil. Üretilmiş çalışma. Ama çalışma yaptım. Annemin bu çalışma. Bunu da al. Al bu da. Bir tane bir daha al. Bir tane bir al.
Atmasana Hasan.
Bu, bu defter.
Dur bir Hasan ya. Git şimdi annenin yanına sen.
Arkadaşlara göster, tamam mı? Arkadaşlara göster.
Kapalıysa açma. Birincisi bunu yapmış. Şöyle. İkincisi bunu yapmış. Üçüncüsü gel bunu yapmış. Dördüncüsü bunu ben yaptım. Bunu yaptım.
Sen banyo mu?
Beşincisi bunu yapmış. Umarım. Altıncısı ise bunu yapmış. Hello my, hello my, dun, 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 dun. Hello, hello my, dun, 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 dun. Family, I love my family. This is my family. I love my family. This is my aunt. My name is sister. This is my family.
Anne! Anne!
All over.
Anne! Uçum dedi içeri yarın.
Benim yatağımda uyuyor Hasan. Hasan gel benim yatağımda uyuyor. Hasan! Hasan! Gel benim yatağımda uyu.
Çok çok.
Hasan orada onlara bakmak için gitmek istiyorsun.
Açalım. Sonra dilerim.
Gözüm bozulur Hasan. Kapat. Aç. Aç.
Niye düşünmüşsün?
Boyama yapıyorum, gözüm bozulur. Video video çekemem pek pek.
Arkadaşlar,
Sarıyla kırmızıyı şey yaparsak hangi renk olur?
arkadaşlar bakın.
Baksınlar Hasan bak.
Ablamın bakın.
Sarıyla turuncuyu karıştırırsak hangi renk olur? Turuncu olur. Peki turuncuyla pembe karıştırırsak hangi renk olur?
Pembe.
Turuncu. This is my family. All
<laughs>
this is my...
Hasan uyuyacak mı?
Evet.
Geç yatağına.
Kapıyı yine kilitleyecek misiniz? Tamam. My name is
Hazırlasana buranı.
Allah. Biliyorum hep turuncuyu kullanıyorum ama turuncu da sonra yapayım artık. This is my family. I love my family. This was my family. This is my family. I love my, my family. Ay benim burnum tıkanmış, mış, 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 kış, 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 kış.